Tüp bebekte yüksek gebelik oranlarına nasıl ulaşabiliriz? Burada iki tane husus var. Birincisi çok iyi bir klinik değerlendirme. Hastanın ve çiftin özelliklerine göre bireyselleştirilmiş tedavi, işin klinik ayağı ile ilgili hangi protokol, hangi dozda, ne zaman çatlatıcı iğne vereceğiz, transfer sonrasında tutunmayı iyileştirmek için nasıl bir destek yapacağız gibi hususlar. Bir de laboratuvar. Her zaman, her ortamda ifade ederim ki tüp bebekte başarı ya da başarısızlık %80-90'ı laboratuvardan gelir. Oradaki kaliteli sürecin işlemesi tüp bebek merkezlerinde 2,5-3 katına varan farklılıkları beraberinde getirmektedir. O yüzden tüp bebek merkezleri arasında farklar olabilmekte. Ben hastaları başarı şansları ve kolaylıklarına göre kafamda sınıflandırdığım zaman bazı hastalar kolay ama bazı hastalar zorluk arz eder. Kimdir bunlar? İleri bayan yaşı, düşük over rezervi, erkeğe bağlı kısırlık gibi olgularda işte o zaman merkez seçimi çok önem arz eder. Çünkü merkezler arasında önemli gebelik oranlarında farklılıklar olabilmektedir.